Bu video, cinsellik, şiddet, intihar ve gerçek suç olayları gibi rahatsız edici unsurlar içerebilir. Hassas izleyiciler için uygun olmayabilir. İzlemeden önce dikkatlice düşününüz. İçerik yalnızca yetişkinler içindir. Henüz abone olmadıysanız abone olup beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Crime Stalker. Sarsıcı olaylar.
Merhaba. Daha önce bu konu hakkında bir video yapmıştım. Bugün o videonun devamı niteliğinde sizlerle önemli gelişmeleri ve detayları paylaşacağım. Eğer ilk videoyu izlememişseniz izlemeyi unutmayın. Şimdi konumuza geçelim. Quinton Simon, 5 Ekim 2022'de Georgia eyaletinin Chatham County bölgesinde kaybolmuştu. Yapılan yoğun arama çalışmaları sonucunda yetkililer 30 gün boyunca yaklaşık 1 milyon 200 bin pound çöpü tarayarak küçük çocuğun kalıntılarına ulaştı ve Leilani Simon'ın oğlunu öldürdüğü ve çöpe attığı iddia edilmişti. 25 Ekim 2024 Cuma günü gerçekleştirilen ilk duruşmada Leilani Simon'a yöneltilen toplam 19 suçlama mahkemeye sunuldu. Bu suçlamalar arasında kötü niyetli cinayet, ağır cinayet, başkasının ölümünü gizleme ve yalan beyanda bulunma yer aldı. Savcılık, Leilani'nin oğlunu kasten öldürdüğünü iddia ederken savunma tarafı olayın bir kaza olduğunu öne sürdü. Bu duruşma davanın seyrini belirleyen önemli bir aşama oldu. Leilani Simon, 21 Kasım 2024 Perşembe günü gerçekleştirilen son duruşmada toplam 19 suçlamanın tamamından suçlu bulundu. Aile üyeleri tanıklık ve taleplerini sundu. Buna göre Simon'ın ailesi onun şartlı tahliye imkanı olan müebbet hapis cezası almasını talep etti. Annesi Billy Joe Howell kızına şunları söyledi. Anne olarak sizi hayal kırıklığına uğrattım. Bağımlılığın genç yaşta hayatımı ele geçirmesine izin verdim. Duygusal ihtiyaçlarınızı ihmal ettim. Kararlarım sizin hayatınızı etkiledi. Ancak Howell, Simon'ın hapis cezasını hak ettiğini düşündüğünü fakat bu cezanın sonsuza dek sürmemesi gerektiğini belirtti. Leilani'nin teyzesi Jackie Madden onun hayatının yarısı boyunca bakımını üstlendiğini söyledi. Uyuşturucular Leilani ve Quinton'ı bizden aldı. Quinton sonsuza dek kalbimizde yaşayacak. Leilani'ye gelindiğinde onun hayatı bir daha eskisi gibi olmayacak diyerek ailedeki trajik durumu özetledi. Üvey babası Thomas Howell ise, onun bir gün dışarı çıkma şansına sahip olmasını istiyorum. Onu kilitleyip anahtarı atmak yerine bir umut ışığı olmalı diyerek Simon'a destek verdi. Simon, mahkemede tanıklık etmeyi ve mahkemeye hitap etmeyi reddetti. Ancak oğlunun kalıntılarının serbest bırakılmasıyla ilgili ifade verdi ve kalıntıların kardeşi Paul Simon'a verilmesini istedi. Bebeğimin eve dönmesini istiyorum.
Savcılar, şartlı tahliye olmaksızın müebbet hapis ve 65 yıl ve 117 bin dolar para cezası talep etti. Ancak savunma şartlı tahliye imkanı bulunan müebbet hapis cezası önerisinde bulundu. Chatham İlçe Adliyesi'ndeki davaya yargıç Tammy Stokes başkanlık etti. Stokes, Simon'ı şartlı tahliye imkanıyla ömür boyu hapis cezasına ve ek olarak 10 yıl hapis cezasına çarptırdı. Kararı açıklarken şunları söyledi. Küçük Quinton Simon'ın yaşamı ve ölümü yalnızca ailesini değil, toplumun genelini de derinden etkiledi. Sonuçta küçük Quinton Simon'ın trajik ölümü, bağımlılığın karar alma yetilerini ve duygusal dengeyi bozarak aile içi şiddet ve ihmale yol açtığını ortaya koyuyor. Bu şiddet yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve psikolojik yönlerden de yıkıcıdır. Alo 191 uyuşturucu ile mücadele danışma ve destek hattı, bağımlılık sorunuyla mücadelede yanınızdadır. Eğer siz ya da bir yakınınız destek arıyorsa, ihtiyaçlarınıza uygun bilgilendirme ve yönlendirme için Alo 191'i arayabilirsiniz. Unutmayın, bu süreçte yalnız değilsiniz.